Nazar ayeti ve duası. İslam âlimleri nazar değmelerine karşı Kalem Sûresinin elli bir ve elli ikinci ayetlerini okumuşlar ve okunmasını tavsiye etmişlerdir.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين.
Manası, o inkârcılar Kur'an'ı işittikleri zaman kin ve nefretleri yüzünden neredeyse seni gözleriyle devirecekler. Bu sebeple Muhammed delinin tekidir diyorlar. Oysa Kur'an, alemler için öğütten başka bir şey değildir.